Herkese merhaba. Bugün gündemimizde çok sıcak bir konu var. OpenAI'nın yeni gözdesi Chat G P T beş. Şöyle bir masaya yatıralım dedik. Elimizde Shift Delete Net gibi teknoloji sitelerinden analizler var. Ee, Guru Studio, mister Who's the Boss gibi YouTube kanallarının testleri, tartışmaları. Bayağı bir malzeme topladık. Amacımız ne? Sizin için bu kaynakları bir araya getirip süzmek. Yani Chat G P T beş ne getiriyor, G P T dörtten farkı ne, hangi kapıları açıyor, hangi e, endişeleri de yanında getiriyor. Hadi başlayalım bakalım.
Evet, kesinlikle. Bu sadece bir şey versiyon güncellemesi gibi durmuyor pek. Yani yapay zeka ile ilişkimizi, etkileşimimizi bayağı bir değiştirme potansiyeli taşıyor gibi. Bakalım vaatler ne kadar gerçekçi.
Şimdi kaynaklara göre OpenAI yedi Ağustos iki bin yirmi beşte sunmuş modeli. C E O Sam Altman da bunu ilk Retina ekranlı iPhone'a benzetmiş. Yani beklenti bayağı yüksek. İddialar ne? G P T dörtten daha hızlıymış, daha isabetliymiş, daha az hani o meşhur saçmalama dediğimiz şeyi yapıyormuş. Hatta doktora seviyesinde bir uzmanlık hissi veriyormuş. Vallahi iddialı yani.
Öyle öyle ama bence teknik detaylardan da öte e, asıl çarpıcı yeniliklerden biri şu birleşik model mimarisi dedikleri şey. Artık kullanıcılar şeyle uğraşmıyor. Hani G P T dört o mu seçsem, mini mi kullansam falan. Tek bir sohbet ekranı var. Sistem arka planda sizin sorduğunuz sorunun, istediğiniz işin karmaşıklığına göre en uygun modeli kendisi seçiyor, otomatik.
Aa, bu çok iyiymiş. Yani hangi modeli seçsem derdi bitiyor. Sadece soruyorsun, o en iyisini hallediyor, öyle mi? Bu e, kullanımı bayağı değiştirir gerçekten. Peki hız, hız konusunda somut bir şeyler var mı?
Var var. Basit sorularda yapılan testlerde yüzde otuz ile yüzde elli arası daha hızlı yanıt verdiği görülmüş. Ama asıl olay şeyde, karmaşık görevlerde ortaya çıkıyor sanki. Mesela kodlama testlerinde falan G P T beşin yanıt vermesi bazen biraz daha uzun sürebiliyor. Ama çıkan sonuç çok daha, nasıl desem, gelişmiş, daha işlevsel.
Ne gibi mesela? Var mıydı kaynaklarda böyle ilginç örnekler?
Olmaz mı? Mesela mister Who's the Boss'ın testinde basit bir Tetris oyunu istemişler. G P T beş bildiğiniz puanlamasıyla, seviye atlamasıyla, bir sonraki parçayı göstermesiyle falan neredeyse tam bir oyun kodu yazmış. Hatta başka bir denemede Pokemon karakterleriyle oynanan bir satranç oyunu kodlamayı başarmış. Düşünebiliyor musunuz?
Pokemon satrancı mı kodlamış? Ciddi misiniz? Vay canına, bu basit bir hız artışından çok daha fazlası o zaman. Bayağı kafa yorduğunu gösteriyor yani.
Ama e, her şey bu kadar parlak mı? Zayıf noktalar?
Devam ediyor, yani olmayan bilgileri uydurma eğilimi sürüyor. Bir testte mesela yemek markalarının teknoloji ürünleri sorulmuş. G P T beş de hala sanki varmış gibi gerçek olmayan ürünler anlatabiliyor. Yani güvenilirlik hala yüzde yüz değil, kesinlikle değil.
Peki bu halüsinasyonlar eskisine göre azaldı mı yoksa sadece şey mi, farklı konularda mı çıkıyor karşımıza? Kaynaklarda bu ayrım var mıydı?
Kaynaklar sıklığı konusunda net bir şey söylemiyor aslında ama sorunun devam ettiğini vurguluyorlar. Yani doğruluk artsa bile kritik bir konuda ona güvenmeden önce mutlaka başka yerden ve kontrol etmek lazım. Hala şart. Bir diğer alanda görüntü üretme. Bazı testlerde mesela bir YouTube küçük resmi ya da davetiye tasarımı istenmiş. G P T dört o'nun ürettikleri G P T beşinkilerden daha iyi bulunmuş. Yazım tarzı evet daha akıcı, benzetmeler falan daha iyi ama o da mükemmel değil yani.
Anladım. Performans iyileşmeleri bir yana, kaynaklar G P T beşin yeteneklerinin alanının da genişlediğini söylüyor, değil mi? Şu ajan modu özellikle çok konuşuluyor. Nedir bu tam olarak?
Evet evet bu yeni ve bayağı heyecan verici bir yetenek aslında. Artık ChatGPT'ye sadece soru sormuyorsunuz, sizin adınıza belli görevleri yapmasını da isteyebiliyorsunuz. Yani bana şu konuda bir araştırma yap, şu ürünü satan siteleri bul, hatta teorik olarak şu tarihler için uçak bileti ara gibi komutlar verebiliyorsunuz. İşte bu yüzden ajan modu deniyor.
Bu kulağa hem müthiş kullanışlı hem de e, biraz ürkütücü geliyor açıkçası. Pratikte nasıl çalışıyor peki? Örnek var mıydı?
Urus Studio'nun videosunda çok ilginç bir örnek vardı. Kullanıcı yapay zeka ajanına diyor ki, bana Etsy'deki pisişik hizmetler pazarını bir araştır. Sonuç inanılmaz. Ajan, Türk kahvesi falının dünya çapında acayip popüler olduğunu ve ciddi satış yaptığını buluyor. Daha da ilginci, kedi köpek falı gibi yani aşırı niş, akla gelmeyecek hizmetlerin bile binlerce kez satıldığını tespit ediyor.
Türk kahvesi falı mı? Şaka gibi. Gerçekten mi? Vay be. Demek ki yapay zeka sadece beklenen şeyleri değil, böyle kültürel, hiç akla gelmeyecek nişleri bile keşfedebiliyor. Bu pazar araştırması için falan müthiş bir potansiyel demek. Ama dediğin gibi o hizmetlerin gerçekliği konusu da ayrı bir soru işareti tabii.
Kesinlikle yapay zekanın ne kadar hızlı ve ucuz analiz yapabildiğini gösteriyor ama etik ve özgünlük sorularını da beraberinde getiriyor haliyle. Zaten endişeler sadece bunlarla da kalmıyor. Sam Altman'ın kendisinin bile G P T beşin bazı yeteneklerini ürkütücü bulduğunu söylemesi de manidar yani düşündürücü.
Gizlilik konusu da var tabii. Kaynaklar açıkça söylüyor. Hani paylaştığımız veriler tamamen bize özel kalmayabilir. Yasal bir zorunluluk olursa yetkili mercilerle paylaşılabileceği belirtiliyor. Yani kullandıkça aslında dijital bir iz bırakıyoruz ve bu izin nereye gideceği konusu hala biraz e, belirsiz.
Geçmişteki veri sızıntıları, platformların gizlilik ayarlarını neden sürekli kurcaladığı falan geliyor insanın aklına, ister istemez.
Aynen öyle. Bir de şu halüsinasyon sorununun sürmesi var tabii. Yapay zeka hala size gayet emin bir şekilde yanlış bilgi verebilir. Bu çok kritik. Ücretsiz kullanıcılar için getirilen günlük limitler var. O limiti aşınca daha az yetenekli bir modele geçiliyor olması da herkesin tam potansiyelinden yararlanamayacağı anlamına geliyor. Yani evet, daha güçlü ama gözü kapalı güvenilecek bir araç değil kesinlikle. Bunu bana G P T söyledi demek hala yeterli bir kanıt değil.
O zaman şöyle bir toparlayalım. Chat G P T beş karşımızda daha hızlı, karmaşık işlerde daha yetenekli, kullanımı kolaylaştırılmış bir arayüzü var ve heyecan verici yeni ajan yetenekleri sunuyor. Ama madalyonun diğer yüzünde halüsinasyonlar var, yaratıcılıkta iniş çıkışlar var ve özellikle gizlilikle ilgili ciddi soru işaretleri de devam ediyor.
Belki de en büyük olay dediğin gibi bu kadar gelişmiş yetenekleri kodlamayı, araştırmayı falan bu kadar basit bir sohbet arayüzüne sığdırması. Gücü daha ulaşılabilir kılıyor sanki. Asıl etki belki de ham gücünden çok bu entegrasyon kolaylığında yatıyor olabilir. Ne dersin?
Çok doğru. Şimdi G P T beşin artık sizin için araştırma yapabilen bir ajan gibi davranabildiğini konuştuk. Dinleyicilerimize son bir soruyla bitirelim. Eğer şu anda bu yapay zeka ajanına hayatınızda veya işinizde tek bir araştırma ya da görev verecek olsanız bu ne olurdu? Ve acaba o Etsy'deki fal örneği gibi hangi beklenmedik, şaşırtıcı sonuçları veya içgörüleri keşfederdiniz? Biraz bunun üzerine düşünün isterseniz. Bu düşünceyle sizi baş başa bırakalım.